Ya biz ne kuyumcunun itibarsızlaştırılmasına müsaade edeceğiz ne de itibarsız kuyumcuya müsaade edeceğiz dedik.
İhracatta rekorlar kıran bir meslek maalesef hak ettiği yerden hak etmediği yerlere doğru gidecek.
Biz o zaman size kolaylıklar getirelim. Siz de verginizi verin. Ha vermeyene de her türlü yaptırımı yap. Acıma.
Bir kuyumcu çeyrek satarak kuyumcu olamaz. Çeyreği herkes satar. Mücevher satman lazım. Bilezik satman lazım. Farklı şeylerin satılması lazım.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Gaziantep'te tüm sektör buluştu. Tabii son günlerin en çok konuşulan konusu mali denetimler, sektörümüze yönelik denetimler. Bu konuyla ilgili hem oda başkanlarımızın hem önemli firmalarımızın yine görüşlerini alacağız. Peki konuklarımız kimler? Hemen size tanıtmak istiyorum. Ankara Kuyumcular Odası Başkanımız Timuçin Sönmez Başkanımız burada. Yine İzmir'den İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu buraya geldi. N Z P Gold firma sahibi yakından tanıyorsunuz Sayın Murat Niziplioğlu yine burada yayınımızda olacak. Yine bizi misafir eden bu yayında Gamilyo firmasının sahibi Sayın Oğuz Kutlu da yayınımızda olacak. Ben hemen Murat Başkanımızla başlamak istiyorum. Mali denetimlerle ilgili görüşlerini merak ediyoruz. Çünkü bu süreç başladığından beri başkanımız yoğundu. Ondan fikir alamadık ama burada yakaladık, hemen kendisine soralım. Başkanım şimdi e, denetimler oldu. Özellikle firmalarımız da biraz tedirgin oldu. E, siz neler söylemek istersiniz bu mali denetimlerle ilgili ve kuyumculuk sektörüne etkisiyle ilgili?
Şimdi öncelikle bütün e, kuyumculuk camiasına, buraya katılan firmalara gerçekten Anadolu'ya kattıkları değer için teşekkür ediyorum. Mali denetimlerle alakalı soruna gelince ben bununla ilgili tabii ki hem yerel basında hem ulusal basında görüş ve düşüncelerimi söyledim. Ya biz ne kuyumcunun itibarsızlaştırılmasına müsaade edeceğiz ne de itibarsız kuyumcuya müsaade edeceğiz dedik. E, çünkü itibarsız kuyumcu aynı zamanda mesleğimizi de zedeliyor, mesleğimize de kötü örnekler teşkil ediyor. Biz hem onun karşısında olacağız ama kuyumcunun itibarsızlaştırılmasına da asla müsaade etmeyeceğiz. Bu e, denetim şekli kuyumcunun itibarsızlaştırılmasına yönelik birazcık e, bizi itibarsızlaştıracak bir e, tavır ve şekilde yapıldı. E buna karşı duruşumuzu da net bir şekilde söyledik. Bizim devletimize karşı boynumuz kıldan ince. Tabii ki mali denetimler olacaktır. Ama bunun usul ve prosedürü sanki bir uyuşturucuyla mücadele veren bir e, organize suç şebekesini çökertmeye yönelik bir operasyon gibi eş zamanlı kuyumculara böyle denetim çok etik ve çok e, doğru bulmuyoruz tabii bu yaklaşımı. Kuyumcunun dükkanı da belli, vitrindeki altını gelir e, maliyemiz, e, devletimizin memurları. Biz devlet memurlarımızı, gelen memurlarımızı çayla, kahveyle, yemeklerle ikram ederek karşıladık İzmir'imizde. Türkiye'mizin bütün şeylerinde, şehirlerinde de aynı şekilde. Bizim devletimizde boynumuz kıldan ince ama Usul maalesef çok e, tasvip ettiğimiz bu usul değildi. İnşallah devlet yetkililerimiz buradan e, hepsine de sesleniyoruz. Bu şekilde bir daha kuyumculara e, bu şekliyle değil ama olması gerektiği şekilde kapılarımız hepsine açık. İstedikleri zaman gelsinler, tartsınlar. Bizim yıllardır bütün oda başkanları, sektörümüzün bütün liderleri e, söylediği gibi altın muhasebesindeki o geçiş sürecinin o torba yasadan çıkacak kanunla beraber yasalaşmasından sonra elimiz daha rahatlayacaktır. Elimizdeki altınları reel olarak e, gösterebileceğiz. E, daha doğru bir sistemle daha doğruyu hep birlikte inşallah yürüyeceğiz sevgili Mustafa.
Evet başkanım, şimdi sizi bulmuşken bir sorum daha var. O da Timuçin Başkan'la bir konu konuştuk. O da e, özellikle darphane ürünleriyle ilgili bu sektörde e, yaşanan bir fiyat karmaşası oluyor. Herkes farklı fiyattan satıyor. Timuçin Başkanımız dedi ki darphane ürünlerine dedi devletimiz fiyatı koysun. Bütün kuyumcularımız da hani o fiyattan bir satış yapsın. Siz ne düşünürsünüz bu konuyla ilgili?
Şimdi Darphane Damgası Genel Müdürlüğü'nün tarihçesine bakın. Darphane Damgası Genel Müdürlüğü devlet altınlarını basmaya başladığı günden beri sektörün sorunu çeyrek altın, gram altın, yarım altın, işte ziynet altın. E, bunu tartışıyoruz. Yani çeyrek altındaki karı işte beş lira, on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira, beş yüz lira bunları tartışıyoruz. Artık bunların e, çağımız artık e, şeye geldik yani e, yapay zekayla artık bazı şeyler e, yürütülüyor. Yani böyle bir çağda, böyle bir zamanda çeyrek altındaki kar marjını esnafın artık tartışmaması lazım. Tabii ki Timuçin Başkanımın önerisi çok güzel bir öneri. Bununla ilgili bir kamuoyu oluşturmak için bizler de her yerde söylüyoruz bunu. Devletin altınlarını, milli altınlarımızı devletimiz belirlesin. Yani onların belirlediği e, statüye göre satılsın. Bu çünkü devletin da, darphane damgası e, kendi e, şeyinde basıyor bunu. E, bunun fiyatını da kendi belirlesin. O fiyattan satalım. Bence çok mantıklı, çok doğru, çok bir yerinde bir tespit. Başkanımı tebrik ediyorum bu düşüncesinden dolayı. Bizim de yıllardır istediğimiz, beklediğimiz, tüm sektörün beklediği bir e, düşünce. İnşallah yerini bulur, isteklerimiz yerini bulur. E, bu sözlerimiz gerekli mercilere ulaşır. İnşallah böyle bir uygulamaya geçeriz.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Hemen Timuçin Başkanımıza so- so- soralım. Başkanım, şimdi başkanlar olarak burada buluştunuz tabii. Başkanlar buluşunca bu tür gündemdeki mevzular da hep konuşuluyor. Ee, nasıl geçiyor sizler için, özellikle kuyumculuktaki sektörel e, tüm erklerle bir aradasınız. Bu fuarın özellikle bu anlamdaki katkısını size sormak isterim.
Birçok ilden oda başkanlarımız buraya geldiler. Ee, zaman içerisinde birebir ya da toplu halde de görüşmelerimiz var. Yaptığımız bütün görüşmelerde bu e, ziynet altınlarının fiyatlarının darphane tarafından açıklanması tüm iller tarafından sıcak karşılandı. Doğru olduğu üzerinde de antat kaldık. Bununla ilgili çalışmalarımızı edeceğiz. İkinci bir husus var. Ee, senle İstanbul'da yaptığımız programda da konuşmuştuk mali denetimlerle alakalı. Bunun yansımalarının olacağını konuştuk hatırlarsan. Bu şimdi Burada görüyoruz ki perakende mağazalarında zaten çok ciddi tedirginlikler ve sorunlar satışları düşürdü. Fuarda görüyoruz ki burada toptan satışlarda da ciddi bir sıkıntı var. Biz buradan yine yetkilileri uyarmak istiyoruz. Bunun arkası istihdamda sorunlar olacak. Yani atölyelerde çalışamaz hale geldiği zaman bu hem Türkiye'deki istihdamı hem de mesleğin iyi bir hızla, iyi bir trend yakalamış, dünyada ikinci seviyeye gelmiş bir ülkemizdeki meslek grubunu tekrar geri noktalara geri getirecek. Bunun için devletin bir an önce bizim sesimize kulak vermesi, sorunlarımızı dinlemesi, özellikle vergi yasaları ile ilgili problemleri çözümlerimiz de hazır. Onların da kabul edebileceği çözümlerimiz de var. Onların da arzu ettiği gibi inanın bizim kuyumcu esnafımız bir an önce normalleşip ve şimdikinden çok daha fazla vergi ödeyebilecek bir sisteme geçmek istiyor. O durumu yakalamak istiyor. Yani vergi kaçırmak zaten artık çok ilkel bir şey. Vergi kutsal bir şey. Kuyumcuların hepsi de vatanını, milletini seven insanlar. Bu sermayelerle bu ticaretler aslında yapılmaz ama bu bizim mesleğimiz deyip mesleklerine sarılıyorlar, meslekten kaçmıyorlar. İkincisi sermaye kaçacak. Bakın yarın bir gün istihdamın arkasından sermaye de kaçarsa Anadolu esnafı çok büyük sıkıntı yaşayacak. Bugün biliyorsunuz bütün kuyumcuların çoğu kendi e, şahsi kredileriyle, üreticilerin altınlarıyla dönen bir sektör var. Bu bütün e, meslek gruplarında böyle ama altında biraz daha fazla. Yani bu sermaye kaçmaya başlarsa, çekilmeye başlarsa, yani dünyada ikinci sıraya geldi, gelen bir meslek, ihracatta rekorlar kıran bir meslek maalesef hak ettiği yerden hak etmediği yerlere doğru gidecek. Bu konuda altını çizmek istiyorum özellikle.
Şimdi Murat Niziplioğlu, N Z P Gold Yönetim Kurulu Başkanı. İlk önce fuar katılımcı arkadaşlara buradan hayırlı fuarlar diliyorum. Tabii şimdi Almanya'da da biliyorsunuz dokuz yüz doksan beşe vergi yok ve altına bir yüzde on dokuz vergi var. Frankfurt'tan ürünleri getirirseniz yüzde on dokuz peşin vergi veriyorsunuz. İki ay sonra geri alıyorsunuz. Ama Hollanda'dan gelseniz sattığınız zaman alıyorsunuz. Şimdi vergi kutsal bir şeydir. Vergi ülkenin en büyük kalkınmasıdır, en büyük kazancıdır. Burada yani bir Amerika'da, bir Avrupa'da Allah korusun insan birini e, darp ediyor. Cezası diyor bir sene, vergi kaçıyorsun cezası on sene diyor. Neden? Çünkü sen diyor e, bir kişiyi öldürdüğün zaman, vurduğun zaman bir kişiden diyor sorumlusun. Ama vergi topluma mal olan bir olaydır diyor. Ama şimdi tabii devlet bunu yaparken de e, halkına bazı kolaylıklar getiriyor. Yani bana vergi verin, işte sadece ben devlet olayım ama siz aç kalın, öyle bir dünya yok. Diyor ki mesela sen dükkan kiranı verdin, düş. Fuara gittin, düş. İçeride masraf ettin, düş. Tabii özel e, yemeler, içmeler değil. Yani çoğu şeyin yüzde seksenin çoğunun vergisini düşüyor. Ne kadar mesela yıllık yüz bin euro senin vergin var diyor. Sen diyor bunlardan düş, ne kadar masraf gösterdin bana diyor altmış bin euro. Tamam diyor, kırk bin euro da diyor.
Oradan şimdi devlet tabii bu anda zengin olduğunca, çünkü devletin bütçesi bu sefer artıya geçiyor. Eksiye geçmiyor. Artıya geçince diyor ki esnafa, dur diyor. Sen diyor bak beni kolladın ya, bu tekel olmaz, esnafla da olmaz. Devlet esnaf beraber, halk beraber olması lazım. Bunu diyor ki ben diyor sana diyor sen bana diyor bu vergiyi verdin. Ben de buna düştüm. Araba mı alacaksın? Gel sana yüzde üçte yıllık veya yüzde üç sen biraz yükseldi. Verin diyor. Fabrika mı alacaksın diyor. Vereyim diyor. Dükkana sermaye mi koyacaksın? Gel ben sana vereyim. Çalış diyor. Para kazan. İslam sağla bana diyor. Yani oturma diyor. Çalışana her türlü emeği veriyor. Ne oluyor? Ama devlet zengin olduğu için. Şimdi biz devlet olarak, tabii devlet büyükleri bazı şeyleri daha iyi bilir. En basitinde şu başımızdaki kuyum hesabı, maliyet hesabı. Adam bin liraya altın alıyor, altın alıyor beş bin lira. Sen diyor altına dört bin lira para, bana bunu yüz dermiş şimdi. E, dövizde böyle bir şey yok. Adam döviz aldı mı onu sormuyorlar. Ama altına soruyorlar. Bunu bir kere en kısa ivedilikle halletmesi lazım. Kuyumculara da dünya kadar kuyumcu, yani bunu tamam haklılar, devletimiz haklı, Maliye Bakanlığı çok on altı bin lira vergi vermiş diyor kuyumcu. Ya böyle bir şey mi var diyor. Doğru söylüyor yani ama her e, kötünün iyileri de vardır. Bunları isteriz ki işte Timuçin Başkan, işte Murat Başkan veya kuyum işinden anlayan veya bu iş yaparken vergi veya her sektörden anlayan yasa çıkmadan önce oturup konuşsalar. Yani biz bir şeyler, çünkü devlet böyledir. Devlet bir şey zaman vermesi lazım. Devlet kucaklayandır, devlet koruyandır. Devlet milletini kollayan, kalkındıran bir iştir. Devletin adı budur. Yoksa devlet niye olsun? Devlet olmaz, yapmaz. Ya bunları da yaparken bizden bir şey isterken durun kardeşim tamam. Siz vergi vermiyorsunuz. Altın kıymetli maden yapıyorsunuz. Doğru. Biz o zaman size kolaylıklar getirelim. Siz de verginizi verin. Ha vermeyene de her türlü yaptırımı yap. Acıma. Çünkü devlet her zaman on dokuz yaşında, her zaman gençtir. Herkes, devlet kimin ne yaptığını, inanın bu Türk devleti öyle bir istihbaratımız var ki kimin ne adım attığını bilen bir devlettir. Yani bunu ama ne yapacak? Hatalı olanları, iyi olanları ayırmamız lazım. Ha bunda başkanlara da işler düşüyor. Tekrar başkanlar da gidip bunu izah etmesi lazım. Bakın kardeşim burada bir esnaf arkadaşımız var. Yanlışa gidiyor. Bunu lütfen temkine veya başkan temkinleyecek. Bak kardeşim bu hatayı yapma. Bir daha yaparsan, bir daha yaparsan biz senden yani kötü olur. Çünkü devlet bize çok olanak sağladı. Biz bu olanakları elimize getirmez. Almanya'da böyle bir sistem var. Yani devlet bunu yapıyor. Mesela bir pandemi oldu. Devlet diyor ki bakın ne kadar adaletli. Şimdi orada bir Türk var, bir Alman var. Adam yıllık kirasını işte her şeyin adam günü gününe diyor. Aylık diyor bu adam benim elli bin euro masrafım var diyor devlete. Öbür Türk de veya işte yabancı da üç bin euro gösteriyor. Diyor ki ben diyor üç aydır pandemide dükkanlarınızı kapattım. Ne kadar diyor sen aylıkta elli bin, al sana yüz elli bin eurodur. Öbürüne sana dokuz bin euro. Efendim benim de yüz elli bin var. Ama sen üç bin gösterdin diyor.
Ben diyor halkımı, çünkü beni diyor ayakta tutan devlet de halk diyor. Ben halkımı korumam lazım. Ama o halk da ne yapıyor? Devleti koruyor, vergisini veriyor. Biz de verelim. Ama ne yapsın? Burada hiçbir şey düşmeden, hiçbir şey yapmadan sadece satıştan yüzde yirmi mi? Biraz esnaf tabii diyor ki ben diyor masrafım var, şunun var. Ben bunu verdiğim zaman bunları biraz daha iyileştirirsek veya bizim gibi esnaflardan, bilen insanlardan rica ediyoruz. Yani şimdi biz her şeyi bilemeyebiliriz. Devletin nerede onu da bilemeyebiliriz. Ama bizi işi bilen tekstil tekstilde, işte gıda gıda işinde, kuyum kuyum sektöründe, inşaat inşaat sektöründe gelin kardeşim yani oturalım. Herkesin bir derneği var zaten şu anda. Türkiye'de artık dernek, federasyonlar çoğaldı. Eskiden bu kadar yoktu. Oturup burada ne yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz? Biz ne alabiliriz? Ne verebiliriz? Devlet alıp kasaya para saklamaz. Doğru mu? Bunu halkına dağıtacak yeri geldi mi? Niye? O zaman devlet olur. Devlet hep alırsa vermezse ne olur? O, o devletten çıkar. O zaman o, yani muz cumhuriyeti o devletle bir alakası olmaz. Onun için ve ben geçen gün bir şey daha duydum, üzüldüm. Bir firma, isim mevzu var, tekstil firması yüzde kırk imalatının yüzde otuz beşini şey, e, Mısır'a taşımış. Yüzde beşi kalmış, o da ayıp olmasın diye. Bakın bunlar çok kötü bir olay. Biz üretirsek ülkemizi ayakta kaldırırız. Vergi üretmekle ayakta. Türk'ün Türk'ten başka doku dostu yoktur. Türk yani biz zannetmeyelim. Biz Amerika paramız var. Kaçar inanın. Ben Almanya'dayım. Paran da olsa adam diyor ki yok kardeşim diyor. Seni sevmiyorum diyor. Bunu da hep biz biliyoruz. Lütfen yani devletimizden rica ediyorum. Bunlara karşılıklı nasıl bir şey yapılabilir? Oturup konuşulup neler yapılabilir, neler edilebilir, esnafı nasıl açabilir ve ona göre de vergilerini alıp inanın bu düzen daha güzel, yastık altı da gelir, her şey gelir, her şey daha güzel olur. Bunlar rica ediyorum. Yani Almanya'dan vergi kaçırırsan diyor canını çok yakarım. İnsanlar korkuyor. Çünkü niye? Ben diyor sen sen diyor korumam için ben güçlü olmam o devlet. Seni dış devletlere korumam için, içeride korumam. Bakın bir hastalık oldu, ne oldu? Bütün dünya kilitlendi. Kim iş yapabildi? Kimse yapamadı. O anda devlet dikkat etseniz yardım etmeye başladı. Devlet zengin olursa, var olursa yapar. Olmazsa ne yapsa hiçbir şey yapmaz. Bunun için yani bilmiyorum e, sayın bakanlar, milletvekilleri, sayın Cumhurbaşkanı yanlış anlamalarını istemem bu konuda. Yani biz elimizden geldiği kadar tabii yardımcı olalım. Ama dediğim gibi karşılıklı böyle yasa çıktığı zaman bizlere danışılırsa veya bilirkişi derneklerimizin başkanı danışılırsa daha çözüm e, bir olaya varılır ve daha e, sağlıklı çözülür düşünüyorum. Buradan herkese teşekkürler. Sağ olun, iyi yayınlar.
Şimdi en sonki röportajımız Antalya'daydı biliyorsunuz. Ağustos ayındayız. sekiz ay üçüncü fuarımız. Yani ortalama iki buçuk aya geliyor bir fuar. Gördüğüm şu.
Bugün Avrupa'da da birçok fuara gidiyoruz. Cıvıl cıvıl. Murat Bey'in söylediği gibi.
Hem de nasıl?
Cıvıl cıvıl. İçeride apayrı olaylar oluyor. Bambaşka bir ambiyans, adım atamıyorsun ve bazı yerlere parayla giriyorsun.
Adım atamıyor.
Ama Türkiye'deki de mobilya fuarına bakın, o da cıvıl cıvıl. Bakın her zaman söylüyorum. Bir kuyumcu çeyrek satarak kuyumcu olamaz. Çeyreği herkes satar. Mücevher satman lazım. Bilezik satman lazım. Farklı şeyleri satılması lazım. Üretim olmazsa bu iş olmaz. Üretimden yana çok büyük sıkıntı var. Şimdi benim burada bir şeyleri sergiliyorum, üretim yapıyorum. Personelim çalışıyor ve birçok firma sahibi arkadaşlarım da geliyor. Gaziantep'te kaç tane kuyumcu var? Ortalama bin tane diyelim. Kaç kişi geliyor? Üçte biri gelmiyor. Ha, gelenler de var tabii ki. Memnun muyuz? Memnunuz ama daha iyi olabilir. Maalesef üretim azalırsa meslek arkadaşlarımız bir şey göremez. Ve bizi en çok hırpalayan olaylardan bir tanesi merdiven altı atölyeler. O sektörümüz için çok kötü bir şey. Her gün fiyatlar aşağı iniyor. Bakın, milyon bazında söylüyorum tabii. İşçilik bazında. Düştükçe düşüyor. Bu nereye kadar inecek çok merak ediyorum. Yani kuyumcular birbirini baltalıyor. Yanlış mıyım? Bunu herkes biliyor ama kimse dile getirmiyor. Korkuyor. A firması bu milyema mal veriyor. B firması bu milyema mal veriyor. İki kişiyle İstanbul'a gidiliyor. Bir kişiyle İstanbul'a gidiliyor. Ürün alınıyor, mal satılıyor. Ya bunların artık bitmesi lazım. Ya bunlara bir kontrol gelmesi lazım.